Allah bizim cinsel kimliklerimizle niye ilgilensin? Sadece cinsel kimliklerimiz insanlar arası ilişkilerimizde dürüst, adil davranalım. Konulan o sınırları koruyalım. Yani yine kulluğumuzu adam gibi yapalım diyedir. Yani bu sınırlar aslında bizim içindir. Allah kul ilişkisi içerisinde insan cinselliğinin herhangi bir yeri yoktur. Çünkü Rabbimiz insanın cinselliğiyle ilgilenmiyor. Rabbimiz cinselliğe sahip değil. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Böyle bir şey Allah için düşünemeyiz. O tektir. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Doğmamış. Doğru.
Aslında İhlas Suresi bize Allah'ın aynı zamanda cinsellikle ilgili hiçbir çağrışımlarla alakası olmadığını, Allah tasavvurumuzun içinde cinsellikle ilgili hiçbir tasavvurun olmaması gerektiğini söyleyen bir sure değil.
Evet.
Bunu bir tarafa koyduk. Şimdi bir tarafa da kulun Allah karşısındaki esas duruşunu koyduk. Yani insanın varoluş gerekçesi kulluktur. Allah'a borçludur insan. Din zaten borçluluk bilincidir. Deyinden gelir. Borçtan gelir. Allah'a borçluluk bilincimiz. Şimdi bu borçluluk bilincimiz içerisinde erkek veya kadın doğmayı biz seçtik mi? Bu bir.
Evet.
Yani tercih etmediğimiz bir şeyi övünç ya da yerinç meselesi, ya övgü ya da sövgü meselesi, iftihar ya da yerinme meselesi etmemiz hamakatten başka hiçbir şeye delil olmaz.
Tercih etmediğimiz bir durum.
Aslında ırkçılık sadece ırk asabiyetini ifade ediyor. Fakat asabiyet dediğimiz zaman hepsi giriyor.
Tabii genetik de giriyor içine.
Aynen öyle. Dolayısıyla genetik asabiyet meşru mudur, ırkçılık gayrimeşrudur? Yani o da aslında bir tür ırkçılığın alt türevi değil. Bu mu?
Kadını, bu sizin bu söylediklerinizden şunu anlıyorum.
Evet.
Kadını nelikten, kadını e, kimliğe e, çıkartan bir süreç bu. Yani kadını ne olmaktan, obje olmaktan, nesne olmaktan çıkartıyor ama asli bir muhatap, e, Kur'ani terim olan Allah ve kul e, ikili ilişki içerisinde, kul tanımı içerisinde kim olmaya yükseltiyor. Yani özneleşiyor burada e, kadın diyebilir miyiz?
Ee, şöyle desek daha mı uygun olur? Kadın da demesek. İnsan desek. Yani Rabbimizin bak dediği yerden kadın gözükmüyor. İnsan gözüküyor.
Peki insanla kul arasında ne fark var?
Burada haddi zatında insan kuldur.
İnsan olma sıfatına layık herkes kuldur. Ama insanlardan kimisi kulluğunun bilincindedir, kimisi bilincinde değildir.
Evet.
Sadece budur. Kulluğunu inkar eden de kul olmaktan kurtulamaz.
Doğru.
Hocam burada zaten şöyle bir nokta var. Allah'a kul olmayanlar bir sürü şeye kul oluyor. Ya
İcat ederler. Bir tanrıya tapmayanlar binlerce tanrı icat eder.
bir, bir yere Tanrı'ya taparlar. Ve nitekim bu kadın olsun erkek olsun genelde zaten Nisa suresinde de insan olarak bakıldığı beyan ediliyor malum. Burada önemli olan kulluk vazifesinin ifa edilmesi. Kadınıyla erkeğiyle tırnak içinde kulluk bilincinin yerleşmesi. Yani bunu böyle özetlemek lazım Eyvallah. Geliyor. Bir diğer husus, şimdi ailenin bir ayağı kadın. Bugün mümkün mertebe kadının gelenekten modernliğe geçişi var. Bir de dinin koyduğu şey var. Yani belki seyircilerimiz diyecek ki gelenek din özdeşleşmesinin hatalarını çekiyoruz diyecekler. Çünkü Anadolu'nun çeşitli yerlerinde geleneğin dine, e, dinin önüne geçtiğini de görüyoruz. Şu çizgiyi e, izah eder misiniz hocam? Geleneksel kadın, gelenek içinde boğulan kadın, modernleşmeye geçen kadın ve dinin koyduğu kuralların olmazsa olmaz çizgilerine yerleşmeye ve bu doğrultuda yürümeye çalışan kadın ve buna da bunalıma düşmeden bir yol açalım. Vahyin ışığını tutalım ki, hatta bazen çok özür dilerim, şununla bitireceğim. Şimdi sizin kitaplarınızda önemli bir cümle var. Bu dünyada eğer İslami bir aile varsa o aile cennetten bir şubedir. İslami hayatı olmayan aile de bir nevi cehennemden bir şube.
Yani ev ya cennetin dünyadaki bir şubesi ya da cehennemdeki dünya.
Bir şubesi, cehennem şubesi. Yani biz biraz da e, bu programlarda ne yapıyoruz? Dertleşiyoruz. Dinleyicilerimiz, Müslümanların derdini dert edinen insanlarız. Eğer biz e, o vahyin ışığını evlerimize taşırsak her taraf pırıl pırıl vahyin ışığıyla aydınlanmış, karanlıkta olan insanlara ışık tutan aileler, fertler, kadın, erkek bunlar meydana gelecek. Ama vahyin ışığından istifade istifade edemezsek karanlıkta kalacağız. Ama bu arada bazen de o vahiy, hani büyük bir enerji, ışığı gözünüze tutarsanız gözünüz kamaşır. Halbuki yolunuza tutarsanız yolunuz aydınlanır, oradan gidersiniz. Bu sıkıntıların ışığında da bu üçlüyü nasıl izah ederiz hocam? Gelenek, modernleşme, din.
Eyvallah. Tabii. E, o, isterseniz ona gelmeden Sibel Hanım'ın e, sualine söylemem gereken bir misal aklıma geldi.
Buyurun.
Onu e, söyleyemedim.
Tabii, buyurun efendim. Buyurun. Buyurun.
E, yani e, varoluşsal olarak Rabbimizin nazarında biz nasıl görünüyoruz?
İlahi aynaya nasıl yansıyoruz? Bu mühim bir mesele. Meselenin aslında köşe taşı bu. Bu manada Peygamberimizin bir okuyuşu çok manidardır. Efendimiz bir gün mescidin kapısında ashabıyla ayaküstü sohbet ederken e, mescide mücavir evlerin kapısında dilenen bir anne görür. Annenin vaziyeti şu. Kucası, kucağında bir bebe, sırtında bir bebe daha, ondan biraz büyük, bir bebe de elinde. En küçüğü kucağında, kucağındaki bebenin ağzında da göğsü. Bir kapıyı çalar, şey'en lillah der. Bir hurma varmış demek, onu verir. Ev sahibesi. Alır, Resulullah seyretmektedir olayı. Ashab seyretmektedir. Bir hurma. Önce ikiye böler hurmayı, elindeki yavrunun ağzına yarısını sokar. Geri kalan yarım hurmanın da yine ikiye böler. Onun yarısını sırtındaki bebeğe verir, onun dişi çıkmıştır. Ama kucağındakinin dişi henüz yok, çıkmadığı için ağzında çiğner, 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 ağzına, ağzını dayar. O anne şefkatiyle e, ağzındakini yavrusunun ağzına boşaltır. Peygamberimiz manzaradan o kadar etkilenmiştir ki, vallahi der, Rabbinizin size olan merhameti, şu annenin merhametinin kat kat üstünde. Şimdi, bu manzarayı peygamberin okuyuşunda aslında ortada kadın ya da erkek yok. Merhamet var.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Merhamet var. Ama bu tabii merhametin üleşiminde, bölüşümünde, paylaştırılmasında kadına düşen o büyük paya da dikkat var.
Tabii.
Atıf var. Yani anneliğe atıf var burada. Ve Rabbimizle kadının merhameti arasında, Rabbimizin merhametiyle kadının merhameti arasındaki Peygamberimizin ilişki kurma biçimine dikkatinizi çekerim. Yani orada dinleyen hiçbir kimsenin aklına kadının cinselliği gelmemiştir. Hatta hatta size söyleyeyim, yani orada kadının göğsü açıktadır. Ravilerin rivayetlerinin ortak nakli bu. Hatta buradan İmam Şafii bir fıkhi hüküm de çıkarmıştır. Ayrı bir mesele. Ama mesele burada bakınız, cinsellik nasıl kayboluver?
Annelik çok farklı bir şey, bambaşka bir şey.
Ama annelik dediğimiz şey aslında kadına fıtrattan yüklenmiş olan bir sorumluluk değil. Yani bir tür fıtri görev.
Yani bununla donatılmış olarak
Evet.
var oluyor. Varoluştan bahsediyorsak eğer.
Evet.
Bu varoluşunu kadın değiştiremiyor. Ve e, aynı şey erkek için de geçerli. Dolayısıyla burada aslında öncelikle Allah'a, Allah'tan razı olmak, kendimizden razı olmak. Yani verilmiş kimliğimizden razı olmak.
Evet, kendisiyle barışık olmak diyebilir miyim?
Ya oraya geliyoruz. Onun için hemen oradan nereye gidiyoruz? Kadınlaşan erkeklere, erkekleşen kadınlara lanet olsun. Burada lanet edilen şey pantolon giyen hanım değil. Etek giyen erkek değil.
Hemen aklıma o geldi benim de.
Hayır.
<laughs> Sanki düşüncelerimi okudunuz şimdi.
Hayır. Hayır. Hayır.